Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dik üçgen ve trigonometri olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri, TYT matematik, dik üçgen ve trigonometri ikinci testi test B olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 9. Sınıf matematik kitabında da yer alıyor. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum her iki kitabında. Bu linklere tıkladığınızda bu kitaplarda bulunan tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha fazlasını isteyenler, daha konuları pekiştirmek istiyorum diyenler, MEB kazanım kavrama testleri, MEB tekrar testleri, MEB çalışma soruları, MEB çalışma defteri, OGM materyal soru bankası mobil uygulamalarında bakmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Okullarda ücretsiz dağıtıldı biliyorsunuz bu kitaplar arkadaşlar. Hem matematik hem de fizik dersine ait olmak üzere ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Nerede bulacaksınız? Ben bu videonun açıklamalar kısmına linklerini koyuyorum, bağlantılarını. Kısa yollara tıklayarak kolaylıkla erişebilirsiniz ilgili oynatma listelerine. TYT'ye çalışan arkadaşlarım bunlara bak. Bak 10. sınıfla alakalı hem matematik hem fizik bunlara bak. 9'dan 10'a geçenler 10. sınıfta bunlara bak. 11-12'de bak burada gördüğün tüm testler. TYT ile ilgili ayrıca hazırlanmış mezuna kazanım kavramalar, 3 adım TYT'ler, 3 adım deneme sınavları, AYT için keza. Hepsi de arkadaşlar kanalımda mevcuttur. Yine TYT matematiğin açıklamalar kısmına da bunların linklerini koyuyorum. Onlara bakmayı unutma. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki, bir üçgen görüyorum. ABC üçgen 150 derece, AB uzunluğu 8 cm, AC uzunluğu 2 kök 3. Verilenlere göre diyor arkadaşlar BC uzunluğu yani x ne kadardır? Şimdi sevgili arkadaşım ne demiştik? Bak çok tanıdık olmayan 150 derece ama bu 150 derecenin bir arkadaşı var. İkinci test, test A'yı çözerken 8. soruda çok değindim. Hop, hatta ikinci test A'da bak ikinci soruyu da çözdük. Biz 45, 30, 60'lara hakimiz. O zaman benim bu üçgen içerisinde böyle 30, 60, 90'lar vesaireler elde etmem lazım. Ve sevgili arkadaşlar 150 derecenin en yakın arkadaşı kimdir? 180'e tamamlayan 30 derecedir. Bak burayı uzatıyorum. Çünkü burası doğru açı ya. Burayı uzattım. Niye burayı uzatmadım? Çünkü bak burada bayağı bilgi var. Buradan da uzatabilirdim aslında. Öyle de yapılabilir. Bak burayı uzattıktan sonra sevgili arkadaşım şurası ne oldu? Burası doğru açı olduğu için 30 derece. Oo, güzel bir açı. Ve ne yapıyorum? Şu B'den buraya dikme indiriyorum. Sevgili arkadaşlar bu dikmeyi indirdiğimde yine çok kötü bir çizim olduğunu sen yine farkındasın. Neden olduğunu söyleyeceğim.
Bak dik, hatta buraya da bir H noktası diyelim. BAH üçgeninin 30, 60, 90 üçgenin olduğunu fark ediyorsun değil mi? 90, 30 ve 60. Niye çok kötü bir çizim? Çünkü arkadaşlar 30 bu kadar büyükken 60 bu kadar olmaz. 30 burası 60 burası olur normalde. Normal çizimde. Ama çok kötü bir çizim olduğu için böyle yapılmış. Ben bu çizimleri her zaman uyarıyorum. MEB yetkililerine buradan da seslenmiş olayım. Biz sorumuzu çözmeye devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar bu ne demek? Bak önceki testlerde de konuştuğumuz üzere 30 derecenin alameti farikası gördüğü dik kenar, burada bir dik üçgen görüyorum. Gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Burası 8 ise burası 4 birimdir. BH uzunluğu arkadaşlar 4 birim olur. Aynı şekilde bak 30 60 90'ı çizecek olursan 30 60 90 1 birim 2 birim Pisagor yapınca kök 3. Arkadaşlar bunu artık mıh gibi aklımıza çakalım. Burası 1 burası 2 ise uzun dik kenar kısa dik kenarın kök 3 katı olur. Velhasılı kelam. Bak burada kısa kenarım 4 ise şu arkadaş da bunun kök 3 katı olan 4 kök 3 olur. Hocam neresi kısa ya, bu daha uzun. Sevgili arkadaşım kötü çizilmiş de o yüzden. Bak normalde olacak şey şöyleydi. Ben sana çizeyim. 150 derece neredeyse şöyle bir şey. Tamam mı? Böyle olurdu 150 derece. Sen bunu çektiğinde burası 30 olur. Buradan dikme indirdiğinde de bak burası 60 olur. Daha makul. Bu çizimin normalde şöyle olması lazımdı. Tamam mı? A, B, C. Buradan bu çizimleri yapan arkadaşlara da yol göstermiş olayım. Tamam mıyız? Güzel. Bak bu daha mantıklı. 4, 8. Buranın 4 kök 3 olduğuna inanırsın. Burada çok inanılmıyor. Ama ne dedik? O 60'ın gördüğü kenarda arkadaşlar 30'un gördüğünün 4 kök 3'ü. Tamam. Sevgili arkadaşlar buradan çok güzel bir şey yakaladım. CH uzunluğunu görüyor musun? Bak 4 tane kök 3, 2 tane kök 3. Toplamda ne yapar? 6 kök 3. Kötü çizim olduğunu buradan bile anlarsın. Burası 2 kök 3 ise burası 4 kök 3 olur mu dersin değil mi? Bu bunun 2 katıymış. İnanırsan, yersen. 6 kök 3. Arkadaşlar burası da 4. Bana BC sorulmuyor muydu? Evet. O zaman şu dik üçgene bak. HBC üçgenine bak. HBC üçgeninde Pisagor yaparsın değil mi sevgili arkadaşım? HBC dik üçgeni. O zaman yazalım. X'in karesi yani hipotenüsün karesi dik kenarlar olan 4'ün karesi artı burası da 6 kök 3 bunun karelerinin toplamı kadardır. 4'ün karesi 16'dır. 6 kök 3'ün karesi bak 6'nın karesini alıyorsun. 36 çarpı 3'ün karesini alıyorsun 3. Burası 16. Bu arkadaş 108. Topladığında ne yapıyor sevgili arkadaşlar? 120 <clears throat> 16 bu. 124 oluyor.
X kare. Kare kökünü alıyorsun her iki tarafın x'i bulmak üzere. X eşittir kök 124. Eskiden Murat 124 arabalar vardı. Bunu yapmak için de ne yapıyorsun sevgili arkadaşım? 124'e 4 çarpı 31 yazıyorsun. 4 kendini kurtarıyor 2. 31 içeride kaldı. 2 kök 31. Asal bir sayı. Diyarbakır'ı işaretliyorsun. Anlaştık. Güzel. Sen sen ol, makul çizimlere alış. Bunlar kafanı karıştırmasın. Gerçek çizim buydu. 2 numarayla devam ediyoruz arkadaşlar. Artık şey yapıyoruz. Bak yine 22,5 derece bu kadar büyük olmaz. 90 derece hiç de 90 gibi durmuyor. Sevgili öğrenci kardeşim, ben sana seslenmiyorum. Buradan bu soruları çizenlere sesleniyorum. Evet, diyoruz ki arkadaşlar ABC üçgen BA AC'ye dik. Burası 22 derece, 22,5 AC bölü AB. Arkadaşlar gerekli işlemi yapınca toplamda 180 olacak. Yani şu iki arkadaşın toplamı 90 derece ise buraya kaç kalır? 67,5. Benim 22,5, 67,5, 90 üçgeni diye ayrıca bir videom var sevgili arkadaşlar. Bu videoyu da öneriyorum bu konuyla ilgilenenlere. Aynı şeyi yapacağız burada. O videoda yaptıklarımın benzerini. Buradaki hareket şu arkadaşlar. Bak 22,5, 67,5. Ne demiştik? Biz şunları seviyoruz. Bunlara hakimiz. 45, 60. Sen burada onu elde etmeye çalışacaksın. İşte bak 67,5 ile 22,5 arasında da müthiş bir ilişki var. <clears throat> Arkadaşlar şöyle çizdiğimizde bak burası 22,5 olursa geriye kaç kalır? 45 kalır. Burası 45 derece olur. Dikkat et. Burasına da H noktası diyelim. Bak ABH üçgenine bak. 90, 45. Burası da 45. Bak 22,5, 22,5. Burası da ikizkenar üçgen oldu mu? Vallahi oldu. İşte buradaki muhteşem ilişki de bu arkadaşlar. Muhteşem bağlantılar. Bu durumda minnak minnak yazarsın. Sana oran sormuştu ya. Oran sorduysa o zaman şöyle yürüyelim. Bak burası AH'ye A kadar dersen 45, 45, 90 üçgeni ikizkenar dik üçgen. Burası da A kadar olur. Hemen bir Pisagor yaptığında dik üçgeni orada da konuştuk. Bak 45'lik dik üçgende bir birim bir birim kök 2 katı kadar oluyordu. Yani burası da A kök 2 olur. Burası da ikizkenar üçgen olduğu için burası ile burası aynı. Burası da A kök 2 olmaz mı? Olur. Dolayısıyla sevgili AC'nin uzunluğu ne kadar olur? A artı A kök 2 olur. A parantezini alarak yaz. A parantezinde bak A parantezini aldım. Bunu çektim. 1 artı kök 2. Değil mi? Bak çarp şimdi. A çarp A kök 2. Tersini yapıyorsun. AC'yi bulduk arkadaşlar. 2 çarpı 1 artı kök 2 bölü AB'yi soruyor demişti. AB'de ne kadar? A kadar.
2 nerede ya? 2 parantezi diyor. A parantezini aldık. A kadar. AB ne kadar arkadaşlar? AB A kadar. Bak A'larla vedalaşıyorsun. Sadeleşiyor. Arkadaş ne oldu? 1 artı kök 2. Nerede o? Diyarbakır şıkkında. Şimdi kök 2 artı 1 gibi yazmak da hoş da sen her zaman rasyonel sayıları öne yazmaya alış. Matematiğin sevdiği kısım odur. 3 numara arkadaşlar dikten dikinmiş. Allah! Sen istedin bir göz, Allah sana verdi iki göz. Çünkü dik üçgen isterdin. Senin hayallerini süsler. Bir de dik üçgenin içinde dikten dikilmiş. Bak bir de açı verilmiş ya. Senden mutlusu yok. Bak bu daha makul çizilmiş ha. Bu daha güzel bir çizim. ABC'deki üçgen AB AC'ye dik. AD de BC'ye dik. Teşekkür ediyoruz. 60 derece verilmiş. DC 8 olarak verilmiş. AB artı BC. Arkadaşlar şimdi domino taşları gibi ardın sıra gelecek şimdi. Tereyağından kıl çekercesine. Bak 60 ise burası kaç olur? 30 derece olur. Burası 90'dı. Burası 60 derece olur. Büyük üçgenden de görürsün. Burası da 30 derece olur. Ve sevgili arkadaşım sen ne biliyorsun? 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısıdır. Bak bu cümleyi kurdum, bunu yazdım. Neden? Çünkü sinüs 30'dur bu. Sinüs 30 1 bölü 2'dir. Bak sinüs 30 1 bölü 2. Yani 30 derecenin gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Arkadaşım sen 8 isen demek ki sevgili AC sen de bunun iki katı olan 16 olmalısın. Doğru mudur? Doğrudur. Ve 30, 60, 90 üçgenlerinde artık arkadaşlar az önceki soruda da söyledim. 30 derece ise 1, 2 burası da kök 3'tür. Konu kapanmıştır. Velhasılı kelam. Burası 8 ise uzun dik kenar kısa dik kenarın kök 3 katı kadardır. Yani burası 8 kök 3 kadardır. Bunu da hallettim. Sonra geldim buraya sıçratıyorum bu bilgiyi. Bak bu arkadaş kaçı görüyor? 8 kök 3'ü. Hipotenüsün yarısı değil miydi? Evet öğretmenim. O zaman bu hipotenüs uzunluğu ne kadar olur? Bunun iki katı olan 16 kök 3 olur. Ve sevgili arkadaşım 30'u 60'ın gördüğü dik kenarda bunun kök 3 katı değil miydi? Evet öğretmenim. 8 kök 3 çarpı kök 3. Bak bunun kök 3 katı. Ne yapıyor? Bak 8 çarpı bununla bunu çarpı 3 24. Bu arkadaş da kaç oldu? Hayırlı uğurlu olsun. 24 oldu. Şimdi arkana yaslan, soruya bak. Ne sormuştu sana? Ey Şimşek demişti. AB. AB ne kadar? 16 kök 3. Artı BC. BC ne kadar sevgili arkadaşım? 24 artı 8 32.
Öğretmenim burada nasıl işlem yapacağız? Sevgili arkadaşlar burada bu işlem kalır. Bunu zaten bak ilk dönem şeylerinden de konuştuk, sayı kümelerinden. Bu irrasyonel sayı, bu rasyonel sayı. Bunlar hayatının sonuna kadar böyle kalır, toplanamaz. Ama en fazla ne yaparsın? Bak hem burada hem burada ortak bir şey var. 16. 16 parantezine aldığında bak buradan 16'yı çekince kök 3 kalır. Artı buradan 16, 2 çarpı 16'dır ya, 2 kalır. İşte budur arkadaşlar. 16 parantezinde 2 artı kök 3'tür. Konu kapanmıştır. Bak burada rasyonel sayıyı daha önce yazmışlar. Okey tomento. Harika. 4 numarayla devam ediyorum arkadaşlar. 4 numara bildiğin 1 numara ile ikinci test, test A'nın 8. sorusunun bir benzeri. Aynı sınıfta yer alıyorlar. <clears throat> ABC üçgen burası 135 dereceymiş. Neredeyse 90 gibi çizilmiş. Yine kötü bir çizim. 2 birim, 4 2 kök 2 birim yine çok kötü. Burası 2 ise burası 4 kök 2 olmaz. 4 kök 2 daha uzun olmalıydı. BC ne kadardır sevgili arkadaşlar? Biliyorum bunu hazırlayanlara da artık gına geldi. Hep eleştir, hep eleştir. Ama ne yapayım? Çok kötü çizilmiş. Arkadaşlar BC bu x'in peşindeyim. Ne yapalım, ne yapalım? Ne yapmıştık? Biz 30, 60, 45'lere hakimiz. Arkadaşlar bunu uzatıyorum. Sonra şu arkadaşa da dik indiriyorum buradan. İndirdim. Bak 135'in doğru açı. Şu komşusu kaç olur? 45 derece. 45 derece nefistir. Arkadaşlar dik 45. Bak burası da 45. Çok kötü bir çizim olduğunu buradan da anlıyorsun değil mi? Ben böyle şey oluyorum ya, vücudum tepki veriyor. Böyle kaşınıyorum, bir kaşıntı geliyor bana. Ya bu 45 45 90 olur mu? Bak 45 45 90 şöyle olur. Bak burası 90'dır. 45 böyle olur. 45 de böyle olur. Değil mi? Bak bu daha makul. Biz buradan devam edelim. Bak burası 4 kök 2 idi. Ve ne demiştik sevgili arkadaşım? Hop. Hipotenüs 45 45 90 dik üçgenlerinde kısa kenarın kök 2 katı kadar. Yani bu arkadaş 4 kök 2 ise burası 4 birim, burası da 4 birimdir. Yani şu çizdiğimiz şurası, buraya da H diyelim yine. HC uzunluğu da 4'tür. AH uzunluğu da 4'tür. Doğru mu? Doğru. Bak ne elde ettim? BH'yi görüyor musun? Burası 2, burası 4, toplamda 6 olur. Sevgili arkadaşlar 2 mi büyük, 4 mü büyük? 4 büyük. Yani 4 bu kadar, 2 bu kadar olmaz. Çok kötü. Çok kötü bir çizim. Buraya da tarihe not düşmüş olalım. Söz uçar yazı kalır. Aslında artık videolarda o da kalıyor. Arkadaşlar BC'nin peşindeydim. Bak BC'yi elde etmek üzere şimdi BHC üçgeni elde ettim. BHC üçgeninde Pisagor yapacağım. X'in karesi eşittir sevgili 4'ün karesi ki kısa kenardır. Artı sevgili 6'nın karesi.
O da diğer dik kenardır. Topla bunları 16 artı 36 eşittir 52 x kare. Kare kökünü alıyorum arkadaşlar. X eşittir. Bu arkadaş da 4 çarpı 13 değil mi? 52 dediğin şey. Evet bak 4 kendini kurtarsın 2 olarak. 13 içeride kaldı asal bir sayı olarak. 2 kök 13 dedim. Polemik molemik daha fazla yapmadan 5'i çağırdım. 5 çağrımıza kulak verdi. Uçarak geldi, sahnedeki yerini aldı. Çok güzel. ABC üçgen CB AC'ye dik. Burası Y açısıymış arkadaşlar. Burası X açısıymış. Tanjant X 1,5'muş. Şuraya yazalım. Tanjant X eşittir 1,5. Tanjant Y de sevgili arkadaşlar 0 tam onda 5. 1,5 dediğin şey nedir arkadaşım? 3 bölü 2'dir. 0,5 dediğin şey nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Değil mi? Bak çok güzel. Buna göre Bursa Diyarbakır bölü Düzce Ceyhan kaçtır? BD bölü DC. Sevgili arkadaşlar tane tane yerine yazacağız. Bak sen bu tanjant x gel bana oku buradan. Tanjant x ne diyor? 3 bölü 2. Yani 1,5'u genişlettik. Normalde 1,5'u nasıl yazarsın? 15 bölü 10 olarak yazarsın. 5'e böl 3, 5'e böl 2. Böyle de ulaşırsın. Tamam, güzel. Arkadaşlar tanjant sana 3 bölü 2 dedi ya. Karşı dik kenar. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar değil mi? Evet. Yani bu arkadaş AC bölü DC uzunluğu. Şimdi AC 3 birim ise burası 2 birimdir. İstiyorsan AA de bak. 3A 2A. Güzel yerleştirdim mi? Yerleştirdin. Şimdi sevgili arkadaşım şeye gel, tanjant y'ye. Tanjant y'yi okuduğunda da karşı dik kenar bölü komşu dik kenarda 1 bölü 2 olacakmış. Yani 3A bölü kaç olursa bu 1 bölü 2 olur. Bak 2 katı 2 katı 6 olursa değil mi? 6A. Sevgili arkadaşlar 2 tane A burada. Burası ne olur? 4A. Yine rezil, çok kötü bir çizim olmuş. Olmasa şaşardım zaten. Sevgili arkadaşlar bak bu da ortaya çıktı. Bursa Diyarbakır, Düzce Ceyhan da ortaya çıktı. BD'yi ne kadar buldum? 4A kadar buldum. DC'yi kaç buldum? 2A kadar buldum. 2. İşaretledim. Normalde bak buraya bakınca ne oluyor? Birden daha küçük bir değer çıkar deyip şunlara yöneliyorsun. Sanki aynı gibi buna da, yani böyle mi kandırmaya çalışıyorlar? Amaçları ne bilmiyorum. Ama bak şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı 4-5 yıldır bunları düzeltti aslında. Bunlar biraz eskide, köhne kalmış, kenarda kalmışları herhalde aceleyle yerleştirdiler. Bunun biliyorsun basım şeyleri de var, merhaleleri de var. Eminim ki öğretmenlerimiz de böyle yapmak istememiştir. Yani onlar da gayet iyi niyetiyle güzel yapmak istemiştir. 6 ile devam ediyorum arkadaşlar. Ama sen sen ol. Diğer testlerde de söyledim. Çizimlerde dikkat et. 2'yi bu kadar yapıyorsan bak burası 2 birimse 4 birimi şöyle çiz. En azından bunun 2 katı olsun. Tutup burası 2, şurası 4. Asla bir yerde deme. Çok kötü gülerler. ABC üçgen, AH BC'ye dik. Ya matematik bilmesen bile onu bilsen iyi. Yani 4 her zaman 2'den büyüktür arkadaşlar. Nerede olursa olsun. Jüpiter'de bile böyledir. Ben sana söyleyeyim. 4 tane uzaylı 2 tane uzaylıdan daha kalabalıktır. ABC üçgen AH BC'ye diktir. Bu arkadaş 3 imiş. Bak kotanjant ABC ile kotanjant ACB toplamı da 6 olduğuna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir? Allah Allah, bu kadarcık bilgiyle bilecek miyim? Bak bir de trigonometrik değeri verilmiş. Sevgili arkadaşlar, önce bir elimdeki şeye bakayım. Ne yapabilirim? Sen bana alan mı sordun? Evet. Alan neydi? Bir taban BC ve o tabana ait yüksekliğin çarpımının yarısı. Niye bunu yazdım da diğerlerini yazmadım? Çünkü hazır bir tabana inmiş bir yükseklik var. Yani arkadaşlar benim cevabım 3 çarpı BC bölü 2 olacak. Amacım BC'yi bulmak. Anlaştık mı? Şimdi yola giriyoruz. Yola koyuluyoruz. Sevgili arkadaşlar şu BH'ye X diyelim. Şuraya da Y diyelim. Anlaştık. Güzel. Çünkü bak ben buradan ABC şu açıyla ilgileniyorum. Gel ona da alfa diyelim seninle. Burası alfa açısı olsun. Alfa. Şurası da beta. Bak bu da ACB. Burası ne? Beta. Ha, bak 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 olaylara gel. Sevgili arkadaşım ne diyor bana? Kotanjant alfa. Kotanjant alfa neydi arkadaşlar? Komşu bölü karşıydı değil mi? Komşu yani x bölü karşı kim arkadaşlar? 3. X bölü 3. Bak bunu yazdım. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi kotanjant beta'yı yaz. Pardon ya komşu. Ha, tamam. Komşu bölü, bak burada da komşu bölü y bölü karşı kaç? 3. Y bölü 3. Arkadaşlar bu işte 6'ymış. Oo nefis. Niye nefis dedim? Çünkü bak sen BC uzunluğunun peşindesin ya. Sevgili BC uzunluğu x artı y. Sen buradan x artı y'yi bulursun. Paydalar eşit. X artı y bölü 3 kaçmış? 6'ymış. Buradan çıkan netice nedir arkadaşlar? X artı y eşittir 18'miş. Yani bu uzunluk 18'miş. X artı y. Soru çıktı. 3 çarpı 18 bölü 2'ymiş aradığımız şey arkadaşlar alan. 18'de 2'yi sadeleştir. 9, 9 kere 3 27. Hadi bana eyvallah. Anlaştık. Nefisimo. Let's go number 7. 7 numarayla devam ediyoruz keyifli bir şekilde. Neden? Çünkü soru çözdükçe insan bir keyifleniyor değil mi? ABC eşkenar üçgen. Öf Allah'ım sana yedim. Ya keyfimde diyecek bir şey yok. Çünkü eşkenar üçgen deyince arkadaşlar buralar 60 derecedir. Hatta ve hatta bütün kenarlar birbirine eşittir. Değil mi? Bu, Bu ve bu birbirine eşittir. Oo, senden keyiflisi yok. Diyarbakır Adana, Bursa Diyarbakır'ın 4 katıymış. DA neresi? Arkadaşlar şuraya K dersen buraya 4K diyeceksin yani. Bak bu BD'ye K dersen BDK oldu ya. Banka Denetleme Kurulu gibi. DA'ya da 4K diyeceksin. Sevgili arkadaşlar bak toplamda kaç oldu burası? 5K. Hemen yaz. Senin eşkenar üçgenin her bir kenarı 5K, 5K, 5K. Konu kapanmıştır. Güzel. Kotanjant DCA. DCA. Şimdi şurayla ilgileniyorsun ya. Gel buraya da kolaylık olsun biz alfa diyelim. Alfa dedik. Şimdi bunun kotanjantını yazabilmek için sevgili arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşturmak istersin. Mümkün mü? Mümkün. Nasıl? Bak 60'ı kullanacağız. Şuraya diki indiriyorum. Ve teşekkür ediyorum. Eşkenar üçgen G gayet güzel verilmiş ama yine 1'e 4 çok kötü oran verilmiş. Arkadaşlar 60 ise burası kaç olur? 30 derece olur. Ve şimdi o sihirli şey aklına geliverir. Neydi o? Arkadaşlar 30 derecelik bir dik üçgende 30'un gördüğü kenar hipotenüsün yarısıdır. 4K ise burası 2K'dir. Değil mi? Harika. Peki ben tamamına 5K dedim mi? Dedim. O zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? Hop 3K kalır. Ve hatta sevgili arkadaşım sen şuradaki 30 60 90 üçgeninden bir de şunu biliyorsun, artık bunu 100 kere söyledik. 60'ın gördüğü dik kenar da 30'un gördüğü dik kenarın kök 3 katı kadardır. Yani 2K'nın kök 3 katı kadar. Bak şuraya da H diyelim. DHC üçgeni arkadaşlar bir dik üçgen oldu. Ve aradığın açının trigonometrik değeri aradığın bir açı da bir dik üçgen içerisinde aldı. Kotanjantı söyle bana. Komşu bölü karşı. Komşu ne kadar? 3K kadar. Karşı ne kadar? 2K kök 3 kadar. Konu kapanmıştır. Ne yaparsın? Öncelikle K'lar sadeleşir. Arkadaşlar burada 3 ile K çarpım halinde. Burada da 2, K ve kök 3 çarpım halinde. Buna sığınarak, buradan aldığın yetkiye dayanarak böyle yapıyorsun. 3 bölü 2 kök 3. Şıklarda yok. Neden yok? Biz genelde paydada irrasyonel sayı sevmeyiz. O yüzden bu arkadaşı kök 3 ile genişletiyorum ki şu rasyonel bir sayı haline alsın. Çarpıyorum yukarıyı 3 kök 3 diyorum. Bölü 2 var burada. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı da 3'tür. Bak bu arkadaşlar 3'ler 3'ler sadeleşti. Cevap kök 3 bölü 2 olarak karşıma dikildi. Diyarbakır'ı da işaretledim. Testi bitirmek üzere 8. soruya yöneldim. 8. soruda şöyle seslenilir. AB, BCD, ABE ve BCD dik üçgendir. Teşekkür ediyorum.
ABE açısının ölçüsü CB açısının ölçüsüne eşittir. BD uzunluğu 6 cm üzerinde, DE uzunluğu 8 cm üzerinde, BC uzunluğu 3 cm üzerinde. Verilenlere göre AE uzunluğu kaç santimetredir? Sevgili arkadaşlar, şimdi normalde böyle sorularda sen soruya bakarsın, o sana bakar. İlk yapacağın hareket sanki DC uzunluğunu bulmak ama hani biliyorsunuz zaten. Ama çok önemli değil. Burada daha kıymetli bir şey var. Bak fark etmeni istedikleri şu. 3, 6. Arkadaşlar bir dik üçgende bir dik kenar hipotenüsün yarısı. Ne zaman oluyordu? Bu arkadaş 30 derece olunca. Sevgili arkadaşlar orası 30 ise 30 ise dik üçgende bak 30 60 90. Burası 60 derece. Bunlar da aynıysa burası 60 derece olur. Burası da dik üçgen ise sevgili AEB açısının ölçüsü de bak 30 90'a tamamlayacak 30 derece olur. Şimdi senden keyiflisi yok sevgili arkadaşım. AE'ye ulaşmak istiyorsun şuraya. Evet. Bak 30 derecenin gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıydı. Hipotenüs 14 mü? Evet. Yarısı kaç yapar? 7 yapar. Bir de sen şunu biliyordun. 30-60 dik üçgeninde kısa dik kenarın kök 3 katıdır uzun dik kenar. Yani bunun kök 3 katı kadardır. Bitti. Tamam mıyız? Tamam. 7 kök 3'ü işaretler. Testi de son noktayı koyarsın. Sevgili arkadaşlar testi tamamlamadan önce sana hatırlatıyorum tekrardan. Testin başında söylediğim üzere şurada görmüş olduğun testlere bakmak senin hayrınadır. Bunların hepsi de sevgili arkadaşım videonun açıklama kısmına mevcuttur. Hepsinin linklerini koydum. Çöz ki faydalan. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.